Aa, neden kapattın?
Sadece test çözüyordum.
Sen çözmeye devam et. Ben içecek soğuk bir şeyler alıp çıkacağım hemen.
Ben verirdim.
Yok canım, sen işine bak, ben alırım. Meryem teyze nerede?
Biraz önce çıktı. Akşam yemeği hazırlığı için teyzenize gitti.
Hmm. Diğerleri nerede peki?
Fatma Hanım buralardaydı. Nesrin de dışarı çıktı.
E, otursana. E, sınava mı hazırlanıyorsun? Evde her zaman bu sakinliği bulamazsın. Kargaşa içinde çalışma fırsatı bulamıyorsundur pek.
Geceleri çalışıyorum.
Geçen yıl kazanamadın mı?
İstediğim bölümü kazanamadım. Ama bu sene eminim kazanacağım.
Anladım. Peki ne okumak istiyorsun?
Siyaset.
Aa, siyaset mi? Kazanamadım deyince tıp fakültesi falan hayal ettim. Hiç aklıma gelmezdi. Peki söyle bakalım, böyle havalı bir meslek diye mi tercih ettin yoksa gerçekten ilgin var mı?
Havalı diye meslek mi seçilir hiç? Ben çocukluğumdan beri siyasete garip bir ilgi duyuyorum.
Anladım. İnsanların dış görünüşleriyle iç dünyalarının birbirinden çok farklı olduğunu anlatan bir kitap okumuştum. Bana onu hatırlattı.
İnsanların dış görünüşlerine bakıp onun kafasının içinden geçenleri, içinde neler yaşadığını bilemeyiz.
Belli ki sen de okumuşsun.
Evet, Kürk Mantolu Madonna. Bir sınıf arkadaşım moda olduğu için aldığını ama sonra okumaktan sıkıldığını söyleyince ben de elinden kapıvermiştim.
Ve böyle bir şey var değil mi? Moda kitap.
Sultan Hanım kahve istedi. Ben işlerim var, sen yapıver.
Olur. Kahvesini nasıl içiyormuş?
Babaannem kahvesini az şekerli içer.
Bakıyorum can ciğer kuzu sarması olmuşsunuz.
Alo.
İpek sen misin kızım?
Evet Kerim Bey.
İpek, cüzdanımı bir de mavi bir dosya unutmuşum evde. Bakar mısın çalışma odasındalar mı? Ben de zaten eve geliyorum. Beş dakikaya kadar oradayım.
Tamam Kerim Bey, bakıyorum.
Teşekkür ederim kızım.
Zavallı İpek. Bu evde çalışmaya başladığından beri herkesin dikkatli bakışları onun üstünde. Ee, rahatsız olmuyorsun değil mi?
Başlarda nedenini bilmediğim için huzursuz oluyordum. Ama sonrasında Kerim Bey nedenini açıklayınca
Kerim sana ne söyledi kızım?
kız kardeşine benzediğim için bana dalıp baktığını, bundan rahatsız olmamamı söyledi.
Onu çevremde görmek beni rahatsız ediyor.
Neden?
Karşımda Sevim'in genç kızını görür gibiyim. Bu beni çok huzursuz ediyor.
Babaanne, bunu sakın babama söyleme olur mu? Sen rahatsız oluyorsun diye onu işten çıkarabilir.
Şirkette bir iş versin.
Ya olmaz öyle şey. Kız üvey babasından dolayı yatılı işte çalışmak zorunda olduğu için Meryem teyze onunla aynı odada kalmayı kabul etti.
Ne sorunu varmış?
Bilmiyorum tam olarak ama üvey babasıyla aynı evde kalmak istemediğine göre problem ciddi. Hem üstelik sınava hazırlanıyor.
Galiba bu kızcağız bende biraz da suçluluk duygusu uyandırıyor. Onu her gördüğümde kızıma arkamı döndüğümü hatırlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.